Selamun aleyküm, herkese hayırlı akşamlar. Yeni bir videoyla şu anda karşınızdayım. Saatlerimiz dokuzu çeyrek geçiyor. Karşıdaki rakibimiz e, öğrenle gel atmaya devam ediyor. Kardeşim benim yüz kırk sekiz gücündesin. YouTube kafa gol yazıyor. Bak benim gücüm yüz yirmi dokuz, aramızda güç farkı var. Ben antrenman amaçlı girmiştim videoya başlamadan önce. Eline koluna sağlık. E, şimdi güçlü gelen rakiplere direkt özelle basıyorum. Muhtemelen özel güç kullandığım için ama sen de kullandın. Sonuç olarak ve güç farkı vardı. Hani yapacak bir şey yok. Evet, neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Gecenin bu saatinde, daha doğrusu gece değil akşam saati. Benim geceler ikide üçte başladığı için. Ee, aman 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 eyvah eyvah eyvah. üç x'i patlatıyorduk az daha. Patlattık. Şöyle yazar mıyız? iki sıfır öndeyiz. Çok güzel yorumlar geldi. Beni ilk defa izleyen de var. Geçmişten beri takip edenler de var. Yorumları boş bırakmayalım. Çünkü kanalın keşfetinin açılması açısından iyi olur. Videomuzu da beğenmeyi unutmayalım diyerekten ufak bir reklamlar. Bayağıdır söylemiyorum bunları da. İşte videomuzu beğenelim, yok kanala abone olalım falan filan. Bunları geçeli çok uzun zaman olmuştu ama şimdi video çekiyoruz madem. Bir şeyleri hakkıyla yapalım. Daha çok kişiye ulaşalım. Eee, şşt, geliyorum. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Şunu yazar mıyız? Şöyle yazarız herhalde. beş iki öndeyiz. Tek başımıza geldik buralara. altı iki. İstanbul yaklaşık üç gündür inanılmaz derecede sıcak. Sizler nereden izliyorsunuz? Şu an Erzurum'da olmak vardı. Orası serindir muhtemelen. Erzurum deyince akla kim geliyor kafa topunla? <laughs> Bizim Ömer Temel'im geliyor. Kendisine de buradan selamlar kardeşime. Şşş, sekiz iki dur lan. Vallahi her şeye alıştırıyorlar. O yüzden alışmak sevmekten daha mı zor geliyor? Şarkı eşliğinde nereye kadar gidecek bilmiyorum ama bir on beş dakikalık video çekmeyi düşünüyorum. ona üç. on bire üç. Yalnız şarkının sözleri fena ya. Anlamlı baktığında. Kardeşimiz durdu, eline koluna sağlık. Top gireceği varmış, girdi. Biz farklı bir şarkı açacağız şimdi. Evet. Bendeki seni unuttum. Ne oluyor? Buna basılı mı tutacakmışız? Ne çıkacak? Oo, güzel. Üçer üçer götürüyoruz. Bastık. İkinci maçımıza şu anda giriş yapıyoruz. İkinci rakibimiz Volks on. Alametin seslerini duyuyor musunuz? Bol şans dostum.
Videonun başlığını bulduk. Alametin ayak izi gibi bir şey koyabiliriz. Yenilmezsek. iki bir öndeyiz. Hop. Oğlum bu şarkı ne alaka lan? Neyse kalsın, değiştirmeyelim. Şşt. Ya dur, boğazımız falan kuruması, şimdi başlayacağım boğazımızın kurumasına ya. Bu şarkı eskiden çok dinliyorduk. Şu an zamanı değil. Değiştireceğiz. Şşt. Kapattık onu da, bir gol daha atalım. Hemen altı alıyoruz. Yeni bir şarkı. Şunu da yazarsak. Çıkar biri karşına. Güzel şarkı. Gel vur kardeşim. yedi üç öndeyiz. Baran Serbay'la mısınız gençler? Neler yapıyorsunuz? Şu kafa topunu umarım bırakmışsınızdır. Sadece benim videomu izleyebilirsiniz bırakıp. Çünkü biliyorsunuz biz muhabbet, sohbet, onun dışında oyunla alakalı bir amacımız kesinlikle yok. Ufaktan canlı yayın açabiliriz aslında ama bilmiyorum. Bu arada yıllardır söylediğim bir şey var. Ee, ben canım sıkıldığında, böyle stresliysem, o an moralim bozuksa video çektim mi bir nasıl desem, insanın kendini böyle teselli etme değil de iyi hissettiği, yaptığı hobiler arasında olur ya. Kafa topu da benim o şekilde yani. Video çekmeyi seviyorum. Yoksa düzenli olarak her zaman vakit bulamıyor değilim yani. Bazıları yazıyor abi ne iş yapıyorsun da bu kadar müsait olamıyorsun, kanalı boş bırakıyorsun. Yani keyfim yerinde olduğunda açıkçası video çekmiyorum, size öyle söyleyeyim. Pazar günleri hariç. Pazar günlerine karşı da ayrı bir motive olduğum için. on üçe yedi. Çat. Kardeşim eline koluna sağlık. Şimdi üçüncü maçımıza giriş yapacağız. Ama güçlü bir rakip gelsin. Şöyle bir yüz seksen, yüz doksan bizi anca paslar. Ne oldu? G L P, G N S. Oğlum nasıl bir nick bu ya? Bütün tuşlara bastım mı nasıl bir anlamı var? Ama buldum. Galip Güneş herhalde. Şşt. Ops, bir bir. Huzur namazda bu ya. Bu takımdan çok kişi geliyor ya. iki bir öndeyiz. üç bir yapıyoruz. Havada da rövaşatayı kimse atamaz bu kadar. Ya siktir git, geçme içinden amına koyayım. Lan! Bak şu golü.
Bir şey denedim. Yapamadım. Yapamadığımız takdirde de gol yedik. Oğlum niye bu kadar saçmalamaya başladık ya rakibi hafife alıp? Bazen dengemiz şaşıyor gerçekten. beş dört. Bu fake'lere dayanamazsın kolay kolay kardeşim ya. Sen bakma biz de kendi şeylimizden, kekliğimizden gol yiyoruz. Basacağım yeri sikim, yanlış yere bastım. Saçma sapan bir maç. altı altı, yemin ederim şu maçta cebelleşiyorum ya, ona yanıyorum ya. yedi altı. Kullanacağım özel gücün amına koyayım ya. Allah seni kahretmesin çocuk. Evet. Aa, mevzuya bak. Mevzuya bak, sıçtık lan. Oğlum çocuk az daha bizi patlatıyordu ya. Yemin ederim az daha bizi patlatıyordu. <laughs> Şaka gibi ya. Ulan Galip. Uyanık Galip. Götürüyordun bizi az daha. Öyle bir hata yaptık ki. Saçma sapan. Neyse. Dördüncü maçımıza giriş yapıyoruz. Yine yenilmedik. Şarkı açalım derken bir tane daha vereceğiz herhalde. Bol şans Faruk. Güzel bir başlangıç. bir sıfır. Faruk iki sıfır öndeyiz. Geliyoruz. üç sıfır. üç saniyede üç gol. Şu golü yememem lazım. Rakip yoksa özgüven toplar. Ve kesinlikle yiyeceğiz gibime geliyor. Yanlış yere bastık. Yanlış yere basıp devamını anlatmaya gerek yok. Gol oldu. dört bir neyse. Güzel bir gol. Ops, beş bir öndeyiz. Allah'tan geçmedi içimden. Şu aşırtmanın klaslığına bakar mısın? Güle güle kardeşim, eline koluna sağlık. Videoyu çok fazla uzun tutmayacağız. Bir on yedi dakika bekliyorsunuz muhtemelen ama gelmiyor. Basılı tutuyoruz. Ops, patlıyor şu an bir şeyler. Ne oldu? on, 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 on. Vega geldi. Oğlum benim bunları var ya, ömrüm yetmez ya bunların tamamlanmasını görmeme muhtemelen. yüz kırk bir gücündeymiş rakibimiz. Hiç fark etmiyor. Yine alametin ayak sesleriyle yargı dağıtıyoruz.
Videoya da yavaş yavaş başlık bulmaya başladık. Atmaca. Bol şans kardeşim. Atmacam. Ops. Şu aşırtma girseydi güzel olurdu. Aa, helal sana. Ama girecek o maalesef. O kadar olmaz. Bunu da yazalım. Üçü de atarsak. Şanssız bir gol yedin kardeş. Oy, neler yapıyoruz. Bol şans, bol şans. İzliyorsan eline koluna sağlık. Beşinci maçımıza mı giriş yapacağız? Ne olacak şimdi? Evet. Evet, giriş yapıyoruz. Gerçi bir tane de videoya başlamadan önce maç atmıştık. Ya rakipler erken kaçtı diye muhtemelen şu anda rakip o yüzden bulmuyor ama nasıl yapabiliriz bunu? Bunu bir şekilde yapamayız. Ya siktir git amına koyayım. Neyse. Ya hiç oynamak istemiyorum ya. Gerçekten hiç oynamak istemiyorum ya. Şu maçı hiç oynamak istemiyorum. Durduk yere. Kardeşim adam oyundan kaçtıysa bana bari at, güçlü birisini at yani, anladın mı? Saçma sapan birisini atıyorsun bot. Amına koyayım, bütün şeyimiz bozuldu ya. Dur bekle, tekrardan giriş yapıyoruz. Ha, gelecekse de güçlü rakip gelsin, bot gelmesin. Gelen rakibe bakar mısın ya? Ayakkabımız kadar. Kardeşim kaçarsan, kaçsan da ayrı dert gerçi ya. Kaçma. Kaçma sen de. Biraz göstere göstere kalenin içinde de o golü atmazsın yani ha. Harbiden. Şşş. Zıplatmacalar. Oğlum sen ne çıktı lan içinden? Aa. üç iki öndeyiz. Aynen üç iki öndeyiz. Yeniliyoruz pardon. Rakip ama oynuyor ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya siktir git amına koyduğumun topunun kafasının üstünden geçiyor ya. dört üç. Hiç güvenme bana. Düştüm sana. Gel vur. Girmesi lazım. dört dört. Oy beş dört.
Artık parmakları bir yerden sonra durdu arkadaş. Ya amına koyayım. Aa, geçen yere bak. Oğlum nasıl geçiyorsun ya? Nasıl geçiyorsun? Oğlum şaka gibi adam nereden geldi ya? Hey! Senin amına koyayım ben ya. Senin oynayacağın topu da sikim ya. Senin amına koyayım ben ya. Senin sen boşuna oynuyorsun oğlum bu oyunu ya. Sen boşuna oynuyorsun ya. Vallahi boşuna oynuyorsun. Billahi boşuna oynuyorsun ya. Amına koyduğumun topu da girmedi. Senin oynayacağın oyunu sikim ben ya. Açacağın son... Neyse, eline koluna sağlık. Seviyorum sizi beyler, bayanlar. Kendinize çok iyi bakın. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.